Kelimü iki maçta hava zaten serin. Dan Delirdin mi sen? Hava bu kadar soğukken klimayı neden açtın? Sıcaklık çok düşük. Üzerine battaniye almışsın. Senin sorunun ne? Hastalanmamı mı istiyorsun? Kumandayı hayır, ver Hayır hayır dur dur. Ne oldu? Beni İngilizce eleştiriyorsun değil mi? Bana deli dedin çünkü. Bir şey söyler misin bana? Bu soğuk algınlığının mı yoksa öfkenin bir sonucu mu? Hava soğukken uyumanın nasıl bir his olduğunu farkında mısın sen? Hadi söyle. Bak ben dışarıda uyuyorum. Hiç bunu düşünmüş müydün? Ben burada uyurken üşüyorum. Düşündün mü hiç beni? Evin içinde kalıyorum ama odanın dışında uyuyorum. Sabah uyandığımda da tüm vücudum ağrıyor. Farkında mısın bunların? Her yerim ağrıyor zaten. Kumandayı ver Hayır, bana. hayır istemiyorum. Vermeyeceğim. Bırak. Hayır. Yeter artık bu Evet. Sana bir ders vermek istedim. Bu yüzden klimayı açtım zaten. Kumandayı ve battaniyeyi bu yüzden aldım ama Buradan sen anlamıyorsun. Buradan eğer üşüyorsan git başka yerde uyu. Neden odamdaki klimayı açtın? Battaniye sende kalsın istiyorsan sorun değil. Ama hemen klimayı kapat. Hayır, hayır. Tamam yapma. Dolaptan bir battaniye daha alacağım. İstediğin gibi uyuyabilirsin. Tamam. Aa, bir şey mi oldu? Hadi söyle bakalım. Dolap açılmıyor galiba. Tekrar dene o zaman belki açılır. Hadi bakalım. Tekrar dene hadi. Oo. Anahtarlar sende değil değil mi? Ama bu nasıl olur anlayamadım. Galiba anahtarlar bende. Bunlar dolabının anahtarları öyle değil mi? Hayır hayır. Olmaz. Gudan dolabın anahtarını ver hayır. bana hadi. Ver dedim hayır, sana. Gudan anahtarları hayır, ver. Hayır olmaz. Soğukta uyumanın nasıl bir his olduğunu anlaman tamam, lazım. Tamam anladım. Hayır, Anladım hayır. ver diyorum. Ben nerede uyuyacağım? Ne demek istiyorsun? Nerede istersen orada uyu. Bekle bir dakika. Burada mı uyumayı planlıyorsun? Evet. Ama bunda ne sorun var ki? Bu oda ikimize ait değil mi zaten? Bak Kutan. Sen bu ailenin kayınvalidesisin. Bu oda dışında istediğin yerde uyuyabilirsin. Bu ev senin. Ama bu oda sadece benim. Bunu ne kadar çabuk anlarsan senin için o kadar iyi olur, tamam mı? İyi geceler. Ama ben nerede uyuyacağım? Nerede istersen uyuyabilirsin. Umrumda değil. Ne demek istiyorsun? Havuzun orada mı uyuyayım? İstersen havuzun içinde bile uyuyabilirsin. Gerçekten umurumda değil. Lütfen uyumama izin ver. Erken kalk. Tamam dediğin gibi olsun. Gidip havuzun orada uyuyacağım. İyi geceler. Ha? Acımasızsın ve her zaman öyle olacaksın. Ne dedin sen? Bir şey demedim ben. Gidiyorum zaten gidiyorum. Vay Akşat kim olduğunu zannediyor. Beni ciddiye bile almayın. Ama almak zorunda. Evi böyle mi yöneteceksin sen ha? Yine ne yaptım acaba? Anlıyor musun beni? Tekrar etmeyeceğini söylemiştin hatırlar mısın? Anahtarları kaybederek neyi kanıtlamak istiyorsun? Büyük konuşmak evi idare etmeye yardımcı olmaz. Akorsuz bir enstrümanı akorda olan bir taneyle değiştirmek de işe yaramaz. Anlıyor musun beni? Kutlan önce bu anahtarları nasıl güvende tutacağını öğrenmen. Kesinlikle öğreneceğim Durga merak etme. Halledeceğim. Ve öğrenemesen bile sen bana öğretmek için buradasın değil mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Dinle. Sana kendimden daha çok güveniyorum Durgacığım. Ve biliyorum ki ne zaman bir hata yapsam Demek istediğim bir hata yaptığımda... ...sürekli bana dırdır dır ederek onları düzeltmeme yardım edeceksin değil mi? Mecbur değilim buna. Hayır ama... Nereye gidiyorsun? Uyumaya. Bundan sonra dikkatli olacağım. Akşat ve ben sorunlarımızı kapalı kapılar ardında çözeceğiz. Kişisel sorunlarımızın bu aileyi etkilemesine izin vermeyeceğim. Şey Durgacığım, uyumadan önce çok susuyorum da. Su doldurmak için mutfağa gidiyordum. Sürahide biraz az su kalmış da. Onu dolduracağım, izin verirsen. İyi bir kayınvalide olduğunu iddia et. Ama mutfağın nerede olduğunu bilmiyoruz. Mutfak orada değil. Bu tarafta. Evet, tabii. Durgacığım, mutfağın o tarafta olduğunu tabii biliyorum. Ama çok karanlık olduğu için yolumu kaybettim. O yüzden kafam karıştı. Karanlık mı? <laughs> tamam ben artık gidip uyusam iyi olur. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Söylediklerine neden inanmadığımı bilmiyorum. Bir şeyler kesinlikle yanlış. Oh, buraya amacımı kanıtlamak için geldim ama... Akşat'ın buraya geleceğini sanmıyorum. Ya buraya gelmezse dışarı gerçekten çok soğuk. Ne yapacağım şimdi? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.